on iki Ocak iki bin on.
Haiti.
yedi büyüklüğündeki deprem bir ülkeyi yuttu.
Tüm umutlar bittiğinde Evan Muncie enkazın altında tam yirmi yedi gün yaşadı.
Bir mucize doğdu. Karayiplerin kalbinde, Karayip Denizi ile Kuzey Atlantik Okyanusu arasında stratejik bir noktada yer alan Haiti, Batı Yarımküre'deki ilk bağımsız siyahi cumhuriyet olarak tarihe geçti. bin sekiz yüz dörtte kölelerin Fransız sömürgeciliğine karşı kazandığı tarihi zaferle kurulan bu ülke, özgürlüğün ve direnişin simgesi oldu. Toplamda yirmi yedi bin beş yüz altmış kilometre karelik yüz ölçümüne sahiptir. Yüz ölçümü açısından neredeyse Ankara kadardır. Haiti, büyük ölçüde dağlık bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda kasırga kuşağında bulunur. Haziran'dan Ekim'e kadar süren tropik fırtınalar, kuraklıklar, seller ve yıkıcı depremler ülkeyi sık sık felaketlerle karşı karşıya bırakıyor. Yaklaşık on bir milyon insanın yaşadığı başkent Port-au-Prince ve çevresinde yetersiz altyapı ve sağlıksız binalar nedeniyle afetlerde can kayıpları yüksek olmaktadır. Siyasi ve ekonomik açıdan da sorunlu bir tarihe sahip olan ülke, yolsuzluk, yoksulluk ve toplumsal eşitsizlikle mücadele ediyor. Ama Haiti'nin en derin hikayesi sadece bu zorluklarda değil, mucizelerinde de gizli. Ve bu mucizelerden biri de dünyanın aklını başına alan bir hayatta kalma öyküsüydü. on iki Ocak iki bin on. Bir ülke bir anda kelimenin tam anlamıyla sarsıldı. yedi büyüklüğündeki korkunç bir deprem Karayiplerin kalbine, Haiti'ye vurdu. kırk bir saniye süren bu sarsıntı başkenti Port-au-Prince'i bir enkaz yığınına çevirdi. Milyonlarca insan sevdiklerini, evlerini ve umutlarını kaybetmişti. Dünya umutlarını yavaş yavaş yitirirken bir mucizenin kapılarını sonuna kadar aralayacaktı. Bu tüm olasılıkları, tüm bilimsel açıklamaları alt üst eden bir hikaye. Bu Evan Muncy'nin hikayesi. Enkazın altında yirmi yedi gün boyunca yaşama tutunan adamın hikayesi. O sabah Evan Muncie her zamanki gibi pazarda pirinç satıyordu. Hayatı ailesini geçindirmek ve küçük mutluluklar biriktirmek üzerine kuruluydu. Ama on iki Ocak'taki öğleden sonraki o an her şey değişti. Zemin sallandı, gökyüzü gri bir toz bulutuyla kaplandı ve pazar yeri Evan'ın üzerine çöktü.
Gözlerini açtı ama zifiri karanlık vardı. Nefes almakta zorlanıyordu. Göğsünün üstünde bir ağırlık vardı sanki. Seslenmek istedi ama sesi çıkmadı. Kulağında sadece kendi kalp atışları. Bir de uzaktan gelen çığlıklar. Zaman çok yavaş akıyordu. Dakikalar mı geçti yoksa saatler mi? Aklına ailesi geldi. Tek umut birinin gelip onu oradan çıkarmasıydı.
Etrafı bir anda karanlık, sessiz ve ölümcül bir boşluğa dönüştü. O anda başlayan mücadelesi tam yirmi yedi gün sürecekti. Evan enkazın altında zamanla mücadele ederken dışarıdaki dünya tam bir kaos içindeydi.
yedi büyüklüğündeki deprem tüm Haiti'yi derinden sarsmış ve artçı şoklar günlerce devam etmişti. Başkent Port-au-Prince'in merkezindeki Başkanlık Sarayı ve Ulusal Meclis binası gibi önemli simge yapılar bile tamamen yıkılmıştı. Şehirdeki binaların neredeyse yarısı ya ağır hasar görmüş ya da tamamen çökmüştü. Milyonlarca insan evsiz kalmış, morglar dolup taşmıştı ve binlerce ceset toplu mezarlara gömülmek zorunda kalmıştı. Halk, parklar ve meydanlar gibi açık alanlara sığınarak derme çatma çadır kampları kurmuştu. Bu yıkımın ortasında uluslararası destek ekipleri hızla harekete geçse de yardım çabaları korkunç lojistik zorluklarla karşılaştı. Havaalanı ve limanlar kullanılamaz durumdaydı. Haiti hükümeti ve uluslararası ekipler yirmi üç Ocak'ta, yani depremden sadece on bir gün sonra arama kurtarma operasyonlarını resmi olarak sonlandırdıklarını duyurdu. Uzmanlara göre enkaz altında bu kadar uzun süre yaşamak neredeyse imkansızdı. Evan Muncy'nin hikayesi bu umutsuzluğun ortasında filizlenen bir mucize olacaktı. Evan Muncy için enkazın altında geçen günler, her saniye susuzluk ve açlıkla verilen bir savaştı. Kasları eriyor, enerjisi tükeniyordu. Vücudu günden güne zayıfladı. Tam on üç kilo kaybetti. Ama asıl mücadele zihninin içindeydi. Karanlık, yalnızlık ve duyusal yoksunluk gibi aşırı stres koşulları beynin normal işleyişini bozarak delirium denilen durumu ortaya çıkarmıştı. Bu, kişinin gerçekle hayali ayırt edemediği ve halüsinasyonlar gördüğü bir durumdur. Bu durumdayken Evan'ın zihni hayatta kalmak için bir yol buldu. Doktorlara o anlarda beyaz elbiseli birinin kendisine su getirdiğini anlattı. Uluslararası medyanın olay yerinden ayrıldığı ve umutların tükendiği o günlerde Evan'ın ailesi de dahil olmak üzere birçok kişi sevdiklerini kaybettiğine inanarak umutlarını yitirmişti. Ama bilim ve mantık Haiti halkının direncini hafife almıştı. Depremden tam yirmi yedi gün sonra, yani resmi operasyonların bitiminden on bir gün sonra bir grup gönüllü Evan Muncy'nin çalıştığı pazar yerinin enkazını kazıyordu. O anda yıkıntının derinliklerinden bir ses duyuldu ve gönüllüler şaşkınlık içinde kazmaya devam etti. Uzun uğraşlar sonucunda Evan Muncy'yi bulmuşlardı. Onu bulan kişilerin kimliği tam olarak net olmasa da bu kurtuluşun uluslararası ekiplerle değil, yerel gönüllüler tarafından gerçekleştirildiği biliniyordu. Evan Muncy'nin ailesi onun canlı bulunduğunu duyduğunda büyük bir şok ve sevinç yaşadı. Annesi yerel muhabirlere verdiği röportajlarda gözyaşları içinde ölü olduğunu düşünüyordum ama Tanrı onu yaşatmayı seçti diyerek inancını ve yaşadığı derin şoku ifade ediyordu. Haber kısa sürede yayıldı ve The Guardian gibi uluslararası kanalların manşetlerinde yer aldı. Peki, Evan Muncy yirmi yedi gün boyunca nasıl hayatta kaldı? Bilim bu mucizeyi nasıl açıklıyor? Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak susuzluk.
Bir insan susuzluğa en fazla üç gün dayanabilir. Evan tamamen hareketsiz kalmış, metabolizmasını en düşük seviyeye indirmişti. Doktorlar sızan yağmur suları veya yoğunlaşma yoluyla bir miktar su bulmuş olabileceğini düşünüyor. İkinci olarak ciddi enkaz yaraları ve ciddi kırıkları da yoktu. Sadece ayaklarında iltihaplı açık yaraları vardı. Bunların ötesinde Evan'ın hayatta kalmasını sağlayan en büyük etken psikolojide yatmaktadır. Evan'ın doktoruna anlattığı beyaz elbiseli kişi hikayesi daha derin bir fenomene işaret ediyor. Üçüncü adam faktörüne. Bu fenomen aşırı stres, duygusal yoksulluk ve yaşamı tehdit eden durumlarda beynin hayatta kalmak için bir tür psikolojik destek mekanizması oluşturmasıdır. Evan'ın zihni ona su getiren hayali bir varlık yaratarak en büyük ihtiyacına dair bir umut verdi ve onu yaşama bağladı. Bu insan zihninin en uç koşullarda dahi ne kadar güçlü ve dirençli olduğunun çarpıcı bir kanıtıdır. Evan Muncy'nin hikayesi Haiti'de yaşanan tek mucize değildir. on beş gün sonra bulunan Darlene Etienne ve on dört gün sonra kurtarılan Rico Duprivel gibi diğer kurtulanlar da insanüstü birer direniş örneği göstermişlerdir. Bu hikayeler sadece bireysel birer başarı değil, aynı zamanda Haiti halkının kolektif direncini ve umudunu temsil ediyordu. Bizlere en zor zamanda bile umudu asla kaybetmememiz gerektiğini fısıldıyor. Çünkü insan bilimsel verilerin ve tüm olasılıkların ötesine geçebilir.